Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için A T V'nin sevilen dizisi Gül Masalı'ndan yepyeni bölüm kamera arkası görüntüleri getirdim. İşte arkadaşlar, üçüncü bölüm yarın yayınlanacak ve setten muhteşem kamera arkası paylaşımlar geldi. Herkes dizini çok beğeniyor. Reytingleri de oldukça güzel. Bir günde ilk bölüm bir milyon izlenmeyi aştı arkadaşlar ve inanıyoruz ki bu başarısını da devam ettirecek. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.